Buradan YouTube'a tekrar selamlar olsun. 3. bölümde karşınızdayım abi. Nerede kolumuz? Ver baba kolu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük sarışın kardeşimizi korkularının, kabusların içinde gezmeye. Devam. Devam da devam. Yine chatimizden size selamlar var YouTube. Ama göremiyorsunuz çünkü chatim kapalı, ekrana vermiyorum. Ama Twitch'e de gelirseniz size de burada an be an oyunu heyecanlı paylaşabiliriz. Oyuna girmiyor bu arada. Aha. Koş yavrum koş. Pıtır pıtır su dökülüyor yüzüne. Lağım suyu mu ne suyu belli değil. Dik suyu mu? Yakala baba. Aa, gidelim. Ay o ne? Sallana sallana gidiyor muyuz buraya? Zıng. Aa. Oğlum şurada bir şey var lan. Kasap var lan orada. Kasap, diğerini kollarını kestik, senin de kafanı kopartacağız. Bekle. Aa, düştük. Yine acıktık ya. <clears throat> Tamam tamam, şuradan et bulacağız. Olsun. Aa, yakalandı, dur yakalandı, onu yiyelim. Fare yiyeceğiz. Ay. Koş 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 koş. Nerede yakalandı o? Kapan sesi geldi. Aa. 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 Arkadaşlar Elif Naz sahurunu fareyle yaptı. Allah kabul etsin de diyelim. Şunu herhalde iteceğiz, oradan üstüne çıkacağız gibi bir düşünce var üstüne. Hadi bakayım. O kim lan?
Ya baba kasapla uğraştırma bize ya. Git bakayım güzelim. İçsene oğlum. İçsene oğlum. Ama gayret. Allah Allah. Kasap içeride mi? Mousepad'e kahve döktün. Yıkarsın hayatım. Şu an bilemedim. Film dizi karakteri mi? Nedir abi? Ünlü bir şahıs mı? Bu nasıl tip baba ya? Oha, balığı mı alacak? Parçalanmaz mı? Bezle sil. Bezle sil, kurutabilirsin sonra. Oğlum manyak, beni mi takip ediyorsun? Bir şey mi alıyor oradan? Kayseri sosis sucuğu mu lan o? Kaliteli sucuk mu lan o? Allah kahretmesin. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Anahtar lazım. Ne yapıyor oğlum? Yokum yokum. Oğlum buranın anahtarı nerede? Anahtar gördünüz mü abi? Ne oldu? Baba ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Yaratığa dönüşüyor. Bir şey oluyor. Ne, buradan nereye oynayacağız?
Ali yazarken başkasına mı yazık? Ha, eskiden izlemiştir. Şimdi burada anahtarı bulacağımızı fark ettim ama. Buraya tırmanamıyor muyuz ya? Çık baba. Sağa geç. Yürü bakayım. Aha. Güzel. Üst kata mı çıktık şimdi? Orada var ya leş gibidir ha. O kasap burayı kullanıyorsa. Beni buraya mı çağırıyorsun? Burada mı bir şey var? Baba kim bu? Aa, anahtarın gel. Ama ben bunu alırken kesin ses çıkacak. Kesin yakalandım. Kesin yakalandım. Kesin yakalandım. Kesin yakalandım. Aa, ne oldu? Bak dalgana. Kasap. Kasap. Bak dalgana. Easy peasy. Buradaki kasap nerede? Diğeri de mi geliyor lan? Neredesin baba? Baba ne kadar hijyenik bir yer ya. İnşallah Dırcım, inşallah. İnşallah gerçekten hak eden ve isteyen ve gerçekten ihtiyacı olan birine gider. Ya oğlum git buradan ya. Oğlum sıfır hijyen ya. Sal beni baba. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bekle aşçı. Bekle kasap, senin de içinden geçeceğiz. Müzik germe abi. Müzik germe. Aa, burada balta var. Alırım ki. Ya, alma sucuğu pis pis. Al onu. Ama onu istemiyorum. Hını asıl. Almıyor.
Olmuyor baba, nasıl alacağız bunu ya? Gideyim hayatım, niye kızıyorsun ki? Aa, sucuk yapıyorum size. Yapamam, içine et mi atmam lazım? Ha, çevir abi sucuğu. Oo. Oh. Hıdırıma, canım hıdırıma. Niye olmadı? Bir tane daha mı lazım? Nasıl alacağız lan onu? Baba niye olmuyor? Kaldı orada. Ne yapmam lazım? Karşı atlamam lazım ama karşı atlayacak ne var? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Abi solda yukarıda. Nasıl sen ya? Şu mu? İstemiyorum. Şu mu? Buraya mı diyorsunuz? Ne baba bura? Aa. Aa, yalan abi bu. Peki benim sucuk yapması yok mu? Buradan nereye gidiyor baba? Bakabilir miyim bir? Şunu alalım abi. Bunu da alalım, bir kıralım. Burada sadece bunlar var herhalde. Çıkalım abi buradan. Yürü baba. Seni sucuk yapacağız. O tamam olacak. O aşağı düşecek. Onu oraya fırlatacağız falan fistan herhalde. Bir tane de yukarıda mı asılı? Kaçırdım yine. Kesin yanlış yaptım ha. Şimdi bir tane yetmez mi ya? Yeter sanki. Yetmeyecek mi? Vallahi yetmedi, Allah kahretmesin. Bebeğim şuraya zıplar mısın? Oraya oradan mı zıplıyorum? Bunu bırak bırak ya. Her elini al, böyle şeyler eline alma. Abi bunlar. Hadi. Az kay kenara. Az kay kenara. Yavrum kenara kay. Eyvallah. Baba zıplamıyor buraya. Az zıplıyormuş ya.
Aşçı nerede? Aşçıyı tokatladık baba. Yukarıda et varmış. Aynen şimdi gördüm. Şuraya zıpla şuraya. Nasıl ama zeka. <laughs> Çok zor. Gel buraya. Selametle. Daha yok değil mi? Beni daha yormayın. Baba bu ne eti ya? Ne eti yiyoruz ya? Zeka. Sağ ol tatlım. Sağ ol. YouTube'daki arkadaşlara söylüyorum. Eğer ki bu videoyu cumartesi saat 17.04.2020 cumartesinden önce izliyorsanız, saat 10'dan önce izliyorsanız Twitch adresimizde klavye çekilişimiz var. Gelip katılabilirsiniz. Tek şart abone olmanız ve hesabınızın en az 3 aylık olması falan fistan. Hadi koç. Hadi hadi seri. Hadi atla bakayım. Hadi koç. Eğil de koş. Çok korkunç mu? Şurada korkma. Senin de etin olabilir bunlar. Burada ne var? Burada bir şey yok. Ah, duvara çarptım. Böyle alakalı bir şeye ihtiyacımız var mı? Ana! Dur. Yazıyor bende. Yayıncı olduğu için görebiliyorum. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? İlk aşkım ilk heyecan. Lay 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 lay. Kutuya girecektim, giremedim. Kaydım. Bir saniye. Al. Tam hiç. Nereye attı bizi abi? Zenbaş'a mı attı? Rebellious bu oyun platform oyunu kardeşim. Küçük bir mini, mini hikayesi var. Mini hikayesi. Mini hikayesi var, benim de Türkçem yok. Çık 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 çık.
Başını seyretmediysen YouTube sayfamdan seyredebilirsin Rebelis. Peynir aldı. Ben arkasına kaçsam gitsem mi acaba? Yürürüm ki. Haberisi olmaz, haberisi. Hala hadi hadi. Bak dalgın aslan parçası. Kovalayacak mı şimdi bu? Ya müzik gerildi, müzik gerildi ya. Gel gel. Kapı açık gel. Göremiyorum ki şu an nereye baktı. Yavaş lan yavaş. La yavaş oğlum. Allah Allah Allah. Dönme birden arkana. Baba biraz agresif misin? Ay iğrenç. Yenmez baba, yenmez. Yokum ki. Orada değilim ki. Bence de. Hijyende biraz sıkıntı var. Yani onları öyle yukarı asması çok hijyenik gelmedi bana. Havalar biraz kirli. Onun dışında bir sıkıntı yok ama. Adam gayet hijyenik, tertemiz. Ama dur bir dakika ya. Aa, anahtar orada. Aa, ağzın gıdığından yedi lan. Şimdi burada bunu çalıştıracağız. O da buraya gelecek. Koş, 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 koş. Anahtar nerede lazım olacak? Anahtar nerede lazım olacak? Anahtar bu katta mı lazım olacak? Aşağı katta mı? CCT sen kimsin? İyi, sen kimsin? Gelemeyeceğim. Gördü beni galiba. Nasıl gördü ki? Aşağıda. Oğlum bir şey söyleyeceğim. İkinci bölümde daha fantastikti lan olaylar. Adam kafamızı falan kopartıyordu. Böyle iğrenç iğrenç şeyler yapıyordu. Bence güzel geçiyorum da. Hayatım aşağı gideceğimi bilmiyordum. Aşağı gideceğimi bilsem giderdim kapıdan zaten.
Yine gıdından mı yiyeceksin yemeği lan? Ya baba git buradan, peşimi bırak ya. Ben de İngiltere prensi. Hadi bak. Al şunu. Al şunu. Koş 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 koş. Selametle dayı. Allah'a emanet. Ya baba geliyor. Şunu düşürme. Kurban olayım. Şunu düşürme artık. Allah kahretmesin, geldi. Ha şurada yer var. Şurada yer var. Gir oraya. Korktum lan. Bak dalgana. Şuraya zıplanabiliyor mu? Nasıl zekayım? Nasıl zekayım ama. Hop hadi bakayım. Şunu var ya sana neyse. Baba ne var burada benim almam gereken? Ama ben burada ne yapacağım acaba? Harbiden bunu mu alacağım? Burada en alınabilir şey bu duruyor. Şunu bırak bakayım. Bu alınmıyor. Ne düştü lan? Oğlum burada nerede? Belki tırmanmam gerekiyordur. Çok mantıklı. Ya buraya çıkıyor mu? Ama buraya yeterince çıkmıyor. Burada tırmanış yerim var. Ha, buraya tırmanman gerekiyor olabilir. Belki de sağa tırmanman gerekiyordur. Bak adam her yerini köpürtmüş tertemiz. Buradan geçsem geçer mi?
Ne oluyor baba? Ay. Dur geldim, dur geldim. Çık oraya. Çık oraya. Görmedi, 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 görmedi. Görmedi, sakin. What? Şimdi bunlar dönüyor mu şu an? Dönüyor. Biz o zaman geri oraya mı gideceğiz? Buradan çıkamayacağız belli ki. Tamam, in baba. Tamam, şuraya tırmanacağız. Oradan oraya tırmanacağız. Oradan terse mi döndürmem lazım ama? Galiba şu an terse döndürmem lazım. Oraya gitmemiz lazım. Tut baba. Ha, git. Oğlum etrafım çevir. Yürüyün gidin lan. Abilerimi çağırın. Oğlum şurada kapan var ha. Vallahi kapan otururuz. Şimdi şuraya nasıl çıkacağız? Babam ne yapıyorsun? Yürü git. Abi çıkamıyor bu buraya. Oradan oraya mı atlayacağım? Buradan şöyle mi atlayacağım? Ortadaki Ha şunlara tırmanacağım. Okey.
Aşkım tamam ya. Tamam anca geldi. Selametle dayılar. Ya boy yetmez ki. Gidiyorum ki. Yakalayamazsın ki. Ağla. Ağla öyle aşağıdan. Yürü. Köpek seni. Seni köpek. Aa, beni yakalayacak oradan. Orayı bırakayım o zaman. Aa gel. Ay böyle bir şey olsun istemem. Koşmam gerekiyormuş. Kimse bana söylemedi. Kimse söylemedi bana böyle bir şey olacağını. Aa o bir dakika oğlum. Onun dışında orada da boşluk olmadığını kimse söylemedi. Sanki okuyorsun. Çingenen çingene. Ha, uğraş oradan hadi. Oha oha oha. Hayır. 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 Atlayamadım. Atlayamadım. Sorry. Sorry YouTube. Sorry chat. Oha kafama attı. Şarap attı. Yağ attı, bir şey attı. Bak dalgına. Atma lan. Atma lan. Köpek. El salladım son saniye, gördünüz mü? Şimdi ne var yani zekamla. Ya baba daha demin geçtim, niye geçemedim ya? Daha demin niye geçmedi ya?